Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma, mutfağıma ve gönlüme hoş geldiniz. Bugün sizlere anne poğaçası yapacağım. Hatta annemle birlikte yapacağız bunu. Adı üstünde anne poğaçası. Ben de anneyim ama o bu konuda daha uzman olduğu için ve ondan öğrendiğim için sizinle annemin poğaçasını paylaşmak istedim. Şimdi tüm sırlarıyla birlikte hemen poğaça yapımına geçelim. 300 gram beyaz peyniri elimizle ufaladık. Yine yarım demet maydanozu da ince ince kıydık. Bu iç harcımız olacak. Güzelce ikisini bir karıştırıyoruz. Kabımıza 200 gram margarinimizi koyuyoruz. İçerisine işte burada sır şu şekilde. Annem bunun yoğurt kaymağıyla birlikte içerisine koyuyor yoğurdunu. 1,5 bardakta yoğurt ekledik. Kaymaklı yoğurdunuz yoksa sade yoğurtla da tabii ki de yapabilirsiniz. Şimdi içerisine biz 2 yumurta kırdık. Bir tanesinin sarısını üstü için ayırdık arkadaşlar. Bir dolu çay kaşığı içerisine karbonat ekledik. Bir pakette kabartma tozu, bir bardak, tam da bir bardak değil, goğuz diyelim, sıvı yağ ekledik. 3 çay kaşığı da tuz ekledik. Tabii ki siz zevkinize göre de tuzunu ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da toz şeker, 2 tatlı kaşığı da sirke. Unumuzu ekliyoruz. Bizim ölçülerimize göre 5 su bardağı un ekledik. Tabii ki bu değişir ununa göre, malzemelerinize göre. Evet, yoğurduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kıvamda olacak. Özellikle şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Şimdi elime burada unluyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum.
Tabii ki büyüklük küçüklük sizin tercihinize göre olabilir. Şekil de aynı şekilde. Biz bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi yumurta sarısına ben şöyle bir çorba kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Daha kolay bir şekilde yayılıyor. Böyle parçalı kalmıyor. Şimdi bunu poğaçalarımızın üstüne süreceğim. Şimdi bu poğaçalarımı önceden ısıttığım 190 derecedeki fırında pişireceğim.
En sevdiğim bölüm işte tatlı sona geldik arkadaşlar. Biz sıcak sıcak hemen çekimi bitirmek istedik. Hemen yemek istedik arkadaşlar. Soğumasını bile bekleyemedik. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Beğeni, yorum ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.